Merhaba Tamindir takipçileri, geçtiğimiz bölümde dış görünüş ve ergonomisine değindiğimiz T50'nin bu bölümde de teknik özelliklerine değineceğiz. T50'nin teknik özelliklerine değinecek olursak cihazın üzerinde Snapdragon 400 serisi 1.2 GHz hızla çalışan 4 çekirdekli işlemci bulunuyor. Bununla birlikte cihaza 1 GB'lık RAM takılmış. Grafik işlemci olarak da Adreno 305 kullanılmış. Zaten birçok orta segment cihazda bulunan Adreno 305 oldukça başarılı bir grafik işlemci. RAM ve işlemcisiyle birlikte de bir araya geldiğinde bize yaptığımız testlerde, kullanımlarda herhangi bir problem yaşatmadı. Oldukça başarılı bir cihaz kendi fiyat aralığında. Turkcell T50'de ekran olarak 5 inçlik bir LCD ekran kullanılmış. 1280-720 piksel çözünürlüğü bulunuyor. Çıplak göze baktığımızda herhangi bir sorun yaşamadık ya da bir eksisini, kusurunu göremedik. Oldukça güzel görüntü kalitesi sunan bir ekran. Cihazın depolama alanı olarak 16 GB'lık dahili depolama alanı bulunuyor. SD kart desteği olmadığı için herhangi bir SD kart takamıyorsunuz. Ayrıyeten cihaz Android işletim sistemi ve üzerinde bulunan Google ve Turkcell uygulamaları ile birlikte 8-9 GB kadar dolu geliyor. Yani size kalan 6-7 GB'lık bir alan. Bu alandan dolayı cihazınıza video olur, film olur, dizi olur, bunları yüklemek isterseniz çok fazla yeriniz olmadığını söyleyebilirim. İşletim sistemi olarak cihaza Android KitKat 4.4.2 ile birlikte geliyor. Bataryasına gelecek olursak ki akıllı telefonların en önemli noktalarından bir tanesi, en çok çile çektiğimiz, sıkıntı yaşadığımız konularından bir tanesi. 2300 miliamperlik bir batarya konulmuş. Bu boyutta bir cihaz için oldukça uygun olduğunu düşünüyorum. Belki biraz daha fazla olabilirdi ama biz kendi kullanım yaptığımız süre içerisinde cihazın ortalama 1-1,5 gün standart kullanımla birlikte dayanabildiğini gördük. Eğer daha az veya daha sık kullanım yaparsanız bu süre azalıp artabiliyor. Cihazın ağırlığı 130 gram. Oldukça hafif bir telefon. Cebinizde olduğunu bile bazen zaman zaman hissetmeyebilirsiniz. Benim özellikle değinmek istediğim kamera konusu. Kamera konusunda oldukça başarılı T50. Arka kamerası 13 megapiksel, otomatik odaklanma özelliğine sahip. Cihaz HD ekrana sahip olmamasına rağmen 1080p kalitesinde HD videolar çekebiliyor. Ön kamerası ise 2 megapiksel, oldukça başarılı selfie'ler çekebilirsiniz. İnceleme yazımız içerisinde de göreceksiniz sizler için çektiğimiz örnek selfie'leri. Bir sonraki videomuzda Turkcell T50'nin boyutlarına bakacağız ve birkaç telefon ile karşılaştıracağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Eğer cihaz ile ilgili ya da başka cihazları incelememizi istiyorsanız yorum bölümünden bunu bize iletebilirsiniz. Teşekkürler.